Herkese merhabalar. BUGES Bilgi Yarışması ikinci tur kura çekimiyle sizlerle birlikteyiz. F K M Eğitim Kurumları'nın sunduğu BUGES Bilgi Yarışması'nda yirmi takım katılmıştı. İkinci tura on takım kaldı. Oynama sıralarına göre de dizilişlerini yaptık. Birinci takım Muhammed ve Oğuzhan Sevim, ikinci takım Atakan ve Utku, üçüncü takım Murat ve Emin, dördüncü takım İsmail ve Hüseyin, beşinci takım İmrahan ve Nurcan, altıncı takım Enes ve Berkay, yedinci Oğuzhan Yılmaz ve Sato, sekizinci Ferhat ve Ahmet Tok, dokuzuncu Hakan ve Yusuf, onuncu Fatih ve Yakup. Şimdi otomatik olarak kura çekimini gerçekleştiriyoruz. Evet, bilgi yarışmasında eşleşme belli oldu. İkinci turda birinci maçı Muhammed ve Oğuzhan Fatih ve Yakup'a karşı oynayacak. İkinci olarak Ferhat ve Ahmet Tok Atakan ve Utku ile oynayacak. Üçüncü maç İsmail ve Hüseyin Murat ve Emine karşı oynayacak. Dördüncü maç Enes ve Berkay Oğuzhan Yılmaz ve Sato'ya karşı oynayacak. Beşinci maç İmrahan ve Nurcan Hakan ve Yusuf'a karşı oynayacak. Herkese başarılar diliyorum.